Selam herkese. Bugün size FC 25'te mükemmel penaltı nasıl çekilir anlatacağım ve o kusursuz bitirişi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Önce kanalımızın sponsor mağazasının reklamını inceleyebilirsiniz. Haydi başlayalım. FC 25'te penaltı atmak göründüğünden daha kolay. Hedef alabileceğin 5 ana bölge var. Sol üst köşe, sol alt köşe, sağ üst köşe, sağ alt köşe ve kalenin ortası. Örneğin eğer sol alt köşeye vurmak istiyorsan sol analogu o yöne doğru hareket ettir. Sol üst için yukarı, sağ taraflar için aynı mantık geçerli. Ama en önemli şey soğukkanlılık halkası, Composure Ring. Şut anında çıkar ve oyuncunun soğukkanlılığına göre küçülür. Eğer oyuncunun yüksek soğukkanlılığı varsa halkası yavaşça kapanır, zamanlamayı daha iyi ayarlarsın. Soğukkanlılık düşükse halkan titrer ve zamanlamayı tutmak zorlaşır. Diğer önemli stat ise oyuncunun penaltı yeteneği hem isabeti hem de yönlendirmeyi etkiler. Dikkat edin şimdi. Perfect penaltının sırrı güç. Yaklaşık olarak %90 güç kullan. %100 fazla olabilir, kaçırma riskin var. %90 ile daha fazla kontrol ve top kaleciye çarpmadan gider. Örnek, sol alt köşe mi? Halkanın küçülmesini bekle, dikkatle hedefle. %90 güç kullan, vur, kaleci hiç şans bulamaz. Biraz şov mu yapmak istiyorsun? Panenka tekniğini dene. O estetik çipi yapmak için doğru tuşa bas. Ya da alçak sert penaltı. Orta güçle vurarak topu yerden ve kontrollü tut. Dikkat! Çok az güç, zayıf şut. Çok fazla güç, üstten dışarı. Denge her şeydir. İşte bu kadar. FC 25'te mükemmel penaltı atmayı artık biliyorsun. Beğendiysen beğen butonuna bas ve sonraki videoda görüşürüz.